MasterChef'te bu haftanın 5. ve 6. elenme adayları bakın kimler oldu. Kırmızı takım konseyde neden birbirine girdi? Ortalık fena karışacak gibi görünüyor. MasterChef tarihinin gelmiş geçmiş en olaylı konseyi. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen bu sezon hangi yarışmacıları destekliyorsun ve kimlerin bir an önce elenmesini istiyorsun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bu hafta kırmızı takım için hiç de iyi bir hafta olmadı. İki dokunulmazlığı kaybetmişlerdi. Fakat bugün üçüncüyü de kaybedecekler. Nedenini bir önceki videoda çok detaylı bir şekilde açıkladım. Merak edenler gidip oradan bakabilir. Üçüncü dokunulmazda kaybetmeleri demek takımın neredeyse tamamının potada olması demek. Zaten şu an aktif olarak Ayla, Nisa, İlhan ve Onur potadalar. Takımda geriye kalan 5-6 tane ismin de ikisi daha potaya girecek. Ve bu da kırmızı takımda büyük bir infial yarattı. İlk olarak bilet 3 günde kaybeden kırmızı takım kaptanı olan İrem'e kesildi. İrem bu duruma çok fazla içerledi. Çünkü iyi bir kaptanlık yaptığını fakat isimlerin beceriksiz olduğu için yemeklerini kaybettiğinin faturasının İrem'e kesilmesi İrem'i oldukça bozdu. Ve konseyde bu yüzden oldukça fazla tartışmalar yaşandı. Ve dün ucu ucuna potadan kurtulan, bireyseli kazandığı için potaya girmeyen Çağlar da bu haftanın 6. elenme adayı da net bir şekilde bu yüzden Çağlar olacak. Arkadaşım sence bu altılıdan hangi isim elenir? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.